Aşı çalışmaları çok önceden Sağlık Bakanımızın talimatıyla beraber çalışmalara başlamıştık. Öncelikle polikliniklerin alanların belirlenmesi, hastanelerde uygun yerlerde personel planlaması ve altyapı, diğer ekipmanların planlanması yapıldı hastanemizde de. 1000 yataklı ve üzeri bir hastane olduğumuz için en az 25 poliklinik açılması isteniyor ama biz 50 poliklinik aşı için hazırladık ve ihtiyaç hasıl olursa diye 50'nin üzerinde de planlama yaptık. Daha fazla açacak şekilde. Burada 3, 6 kule, 3 ana bloktan oluşuyor hastanemiz. Her bloğun altında poliklinik alanları içinde uygun poliklinik alanlarında biz aşı poliklinik alanlarını oluşturduk. Şu anda içinde bulunduğumuz havzada 8 tane polikliniğimiz var. O polikliniklerin bir tanesinin içindeyiz şu anda. Her şeyden önce hastaların bir arada yığılmadan, randevu sistemiyle olsa bile yığılmadan, herhangi bir birikime yol açmadan bu aşılama sürecinin tamamlanması, sürdürülmesi istendi. Biz de planlamamızı ona göre yaptık. Hastanenin diğer sağlık hizmetleri sürdürülürken aşı için ayrılan alanların bu alanlara çok temas etmemesine dikkat ettik. Mümkün mertebe girişlerini de ayrı tutmaya çalıştık. Ve hastaların aşıdan sonra yarım saat kadar olası bir istenmeyen etki nedeniyle gelişebilecek reaksiyonlar da gözümüzün önünde olsun diye bekleme alanları oluşturduk bu hastalarımız için. Öncelikle sağlık çalışanları ilk etapta ve daha sonra 65 yaş üstü hastalarımız aşılanacak. Fakat aşı için belli kriterler var. Öncelikli durum bilgisi dediğimiz durum bilgisinin öncelikle belirlenmesi gerekiyor. Kişiler bu durumu öğrenebilmek için SMS ile 2023'e mesaj atarak ya da e-nabız uygulamalarından öğrenebilirler. Bu uygulamalara girdiklerinde aşı için öncelikli olup olmadıkları bilgisi öncelikle çıkıyor uygulamadan. Eğer aşı olmaya uygunsa kişi bu uygulamayla randevu al butonuna yönlendiriliyor. Kişiler aile hekimlerinden ya da hastanelerinden randevu alabilecek şekilde dizayn edildi bu uygulama. Randevu oluşturulduktan sonra da hastanemize geldiğinde kayıt birimlerimizden hastanın öncelikli durumu teyit edilerek kayıtları açılıyor. Daha sonra kişiyle eşleştirilmiş olan aşılar barkod üzerinden, çünkü aşılar da aşı takip sistemi üzerinden takip edilerek soğuk zincir takibi yapılarak geliyor. Kişiye uygulanıyor. Aynı aşıyla ikinci doz aşı uygulaması da yapılacak. Hasta gelip ilk aşısı düzgün bir şekilde, uygun bir şekilde yapıldıktan sonra ikinci doz aşı için randevuları oluşturuluyor bu hastaların. İnşallah ikinci doz aşıdan sonra da uygun süre bağışıklığın olmasını bekliyoruz.